Hikayemizin ismi Arkadaşım Olmadan Su Bile İçmem. Meraklı Uğur Hindistan ormanlarında dolaşırken fille karşılaştı. Filin kulakları tıpkı bir uçurtmaya benziyordu. Burnu ise bir ağaç kadar uzundu. Burnunun yanında iki kocaman dişi vardı. Meraklı Uğur hemen sordu. Fil kardeş, ne yapıyorsun? Fil meraklı Uğur'u fark edemedi. Meraklı Uğur sorusunu daha yüksek sesle sordu. Fil kafasını yere doğru eğdi ve meraklı Uğur'a cevap verdi. Ah, sen miydin Uğurcuğum? Susadım. Etrafta su var mı diye bakınıyordum. Çok üzgünüm ama ben ormana uçarak geldim. Etrafta hiç su görmedim. Fil gülerek cevap verdi. Hiç üzülme. Ben şimdi etrafı koklar, suyun nerede olduğunu bulurum. Bu sefer meraklı Uğur güldü. Sen de hiçbir şey bilmiyorsun. Su kokmaz ki. Fil dev gibi hortumuyla derin bir nefes aldı. Yaklaşık 2 kilometre uzakta bir göl var. Haydi gidelim. Meraklı Uğur filin hortumunu merakla inceledi ve sordu. Bunu nasıl yaptın? Hortumunda özel bir şey mi var? Fil cevap verdi. Biz filler susuz kalırsak hasta olabiliriz. O yüzden burnumuz çok özel yapılmış. Nerede olursak olalım suyun kokusunu alabiliriz. Meraklı Uğur'un aklına bir yaramazlık geldi. Çantasından parfümünü çıkardı, her yere parfüm sıktı. Sonra da gülerek sordu. Her yere parfüm sıktım. Şimdi nasıl suyun kokusunu alacaksın? Fil kocaman kulaklarını kıpır kıpır oynattı. Galiba su şu tarafta. Meraklı Uğur çok şaşırmıştı. Nasıl anladın? Fil göz kırparak cevap verdi. Suyun kokusunu her zaman hissederim. Meraklı Uğur çok terlemişti ama fil sıcaktan hiç etkilenmiyordu. Meraklı Uğur hemen file sordu. Ben eriyeceğim neredeyse. Sen niye sıcaktan etkilenmiyorsun? Fil kulaklarını oynatarak cevap verdi. Bizim kulaklarımız çok özeldir. Kulaklarımızı her oynattığımızda vücudumuz serinler. Kulakların klima gibi mi yani? Fil yine kahkaha atarak cevap verdi. Evet, aynen öyle.
Fil ve meraklı Uğur sonunda göle ulaştılar. Göl çok güzeldi. Bir sürü hayvan gölden su içiyordu. Ama fil su içmiyordu. Ağzı sanki konuşuyormuş gibi oynuyordu. Meraklı Uğur sordu. Sen susamamış mıydın? Niye bekliyorsun? Fil cevap verdi. Arkadaşlarıma suyun yerini haber verdim. Biz her şeyi paylaşırız. Arkadaşlarımız olmadan su bile içmeyiz. Meraklı Uğur'un kafası karışmıştı. Haber verdiğine emin misin? Ben hiçbir şey duymadım. Biz sadece fillerin duyabileceği seslerle konuşuruz. Birden gümbür gümbür sesler gelmeye başladı. Filin arkadaşları gelmişti. Bütün filler hep birlikte gölün içine girdiler. Bazıları su içti, bazıları da hortumunun içine su çekip püskürterek oyun oynadı. Meraklı Uğur da akşama kadar gölün üzerinde uçup fillerin oyununa katıldı. Meraklı Uğur ormandan ayrılmadan önce fotoğraf makinesini çıkarıp fillerin fotoğrafını çekmek için izin istedi. Bütün filler gölün kenarında peynir diyerek poz verdiler. Hepsi de fotoğrafta çok güzel çıktılar.